Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Anger of Strix 5 oynayacağız. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, oyunuzu yüklemeyi tavsiye ederim çünkü çok güzel bir oyun. Yorumlarda da öyle diyorlar. Sadece bir süreleri uzun. Arkadaşlar, ben bunu yeni yükledim sizlere video çekmek için. Şimdi anladık, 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 anladık. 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 Bunlar oynadıysanız. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Arkadaşlar, anladım, her şeyi anladım da biraz böyle bekliyorum. Hadi oyunumuza başlayalım. Hadi. Level 1. Start diyoruz. Ve hadi gidiyoruz. Hadi bismillah. Haydi bismillah. Arkadaşlar, kapıdan girdik. Girdik. Oo. Arkadaşlar, kurtar diyorlar. Gel dayı gel. Arkadaşlar, hadi bakalım. Gel lan, teker teker gelin. İsterseniz 15 kişiyle gelebilirsiniz. Aynı 15 kişiye saldırdım olur. Hayır.
Oh my god diyelim yani artık. Oh my god, bu nasıl bir şey? Sen bana vurdun lan, siz ikiniz. Gelin buraya. Güzel bir yumrukla. Pu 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 pu. Kaç dakikamız olmuş? 3 dakikamız olmuş. Arkadaşlar bu arada geçmiş bayramınız mübarek olsun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperim. Bak. Gel lan. Allah Allah, nereye gidiyorsun lan? Gel lan buraya. Gel. Gel lan. Şimdi arkadaşlar önüme bir adam çıktı mı uçan dökmeyi gömeceğim. Şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım. Sen bana arkadaşlar bu oyun sabır istiyor. En fazla ben oynadığımda yani eskiden oynuyordum. Tam olarak birinci bölüm güzel geçiyor. 1, 2, 3, 4. En son bölümde arkadaşlar bir koskocaman bir adam var. Onunla kavga ediyorsunuz.
Arkadaşlar devam edelim. Elimize bir silah, tabanca veya bir şey almamız lazım. Artık tehlikeli bölümlere gelmeye başladık. Bu iş burada bitmiştir. Arkadaşlar Fetih 2'yi yüklemeyi unutmayın. Arkadaşlar oyun çok iyi. Sizin de yüklemenizi beklerim. Ben oynuyorum, güzel bir şehir. Fetih 2 oynamanızı bekliyorum. Ne kadarınız varmış? 6 milyar. 8. Bunda şey yok mu ya? Para çekme. 130 lira yerine 80 liraya düşmüş. Ne yapalım? Babanız geldi lan, masalardan kalkın oğlum. Garson! Bir çay söyle. Topla paraları, topla topla. Ver lan paraları. Şimdi gidelim. Şimdi artık biz suçlu olduk. Artık şöyle geçelim, bizi görmeyecek. Artık vurduk, öldü. Sana da bırak. Bu da öldü.
Mekanın sahibi geri geldi. Bebeler hepsinden alalım alalım kel toş. Babana koş. Gel böyle yap bana koş. Ha bebe koş, babana koş. Bat, bat. Lan oğlum beni sinir etmeyin ha. Bak ben deliyim ha. Allah Allah, bu patlamıyor ya. Hop. Çok kötü patladı. Lan bak bana vurma usta. Çok eğlenceli bir oyun. Hepinizin oynamasını beklerim. Bu arada Mahmut, Alper, Metan Yaz'da çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmuş. Yorumlara bir dahakine biz de oynarız demiş. Çok iyi yapmışlar. Sağ olsunlar. Onlar bizlerden sürpriz ödül kazandılar. Sizi de bekliyorum. Oo. Fıçın. Gel lan. Köpek. Maşallah nazar değmez inşallah. Arkadaşlar ikinci elden sonra videomuzu bitireceğiz.
Daha fazla video gelmesi için kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorumlara çek demeyi unutmayın. Video çekmeye devam et demeyi unutmayın. Tekme tokat dalıyoruz. Recep İvedik diyor ya, sağdan koyarsam bak. Şimdi sana sağdan koyarım diyor ya. Ben de öyle diyorum. Şimdi sana buradan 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 diye döverim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar şimdi sizlere bir şey daha video. Arkadaşlar yüklemeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar size bir fersah fersah dinleteceğim. Fersah fersah dinledikten sonra videomuzu bitireceğim. Arkadaşlar. Düşmese de fersah fersah eyvah. Şimdi açıyorum arkadaşlar size. Keyfini çıkarın. Ya da yok. Kurban olduğum.
Nereye baksam gözlerim seni arıyor. Nereye baksam gözlerim seni arıyor. Çapkın edasına kurban oldum.
Size bazı resimlerimi göstereceğim.
Çapkın edasına kurban oldum. Duydum sen birine sevdalanmışsın. Duydum sen birine sevdalanmışsın. O seven gönlüne kurban oldum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kafa topu 2.
O seven
Bu Türkiye Spor Lona benim.
kurban
7-1 kazandım. Bunu arkadaşlar slide gösterisi yapalım.
Mevlam kara yazmış alın yazımı. Mevlam kara yazmış alın yazımı. Aşkınla çalarım dertli sazımı. Aşkınla çalarım dertli sazımı.
Arkadaşlar
Ömrümce çekerim güzel nazını.
videomuzun sonuna geldik ama kapatalım.
Ömrümce
Arkadaşlar PUBG, benimle PUBG oynamak isteyen varsa, benimle beni seven veya PUBG oynamak isteyen varsa arkadaşlar gördüğünüz gibi adım burada. Hasan Tosun 19, sizi bekliyorum. Ve şöyle göstereyim arkadaşlar. Durun. Durun arkadaşlar bir dakika. Hasan Tosun 19, Hasan Tosun 19'a A Bu ve burada bitiriyoruz. Sizi Tuğçe Karademir'le bırakıyoruz.
çekerim güzel nazını. Güzel.
Videomuz burada bitmiştir. Abone olmayı ve like